Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında Niğde'de kuraklığa dayanıklı Sorgum Sudan Melez Otu tohumu ekimi yapıldı. Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında kuraklığa dayanıklı %75 hibeli yem bitkisi Sorgum Sudan Melez Otu tohumu Sazlıca kasabasında genç girişimci Gökhan Tuğrul'a ait tarlada toprakla buluştu. Sazlıca kasabasında 75 dekar alanda ekimi yapılan yem bitkisinin suya daha az ihtiyaç duyduğunu ve protein değerinin yüksek olduğunu söyleyen Niğde Valisi Cahit Çelik iyi sonuç alınması halinde projenin kentte yaygınlaştırılacağını söyledi.
Bugün bakanlığımızın %75 oranında desteklediği Sorgum Sudan Otu melezinin dikimine beraber şahitlik yaptık. Bu sene ilimizde toplam 55 çiftçimize bu desteği sağlamış olduk. Türkiye'de 26 ilde şu an bu otun dikimi devam ediyor. Özellikle biraz Konya Ovası'nda özellikle suya daha fazla ihtiyaç olan, daha önceden ekim yapılan silajdan ziyade bu bugün ekimini yaptığımız Sorgum Sudan Otu melezi daha az su tüketen bitki. Ve arkadaşlarımızın bana verdiği bilgi çerçevesinde de protein değeri olarak da çok daha yüksek protein içeriyor. Bu anlamda inşallah yem olarak vatandaşlarımız burada bugün ekimi yaptık. Biçimden sonra da hayvanlarımıza yedirecekler. Ben genç çiftçimizi tebrik ediyorum. Genç yaşta bu şekilde girişimci olmuş. Aynı zamanda düve de besliyor. Yani hem hayvancılık yapıyor hem de hayvanlarına burada da aynı şekilde yem içinde Sorgum Sudan Otu melezi yetiştirecek. Bölgemiz özellikle su konusunda çok sıkıntılı bir bölge olduğu için o anlamda suya daha az ihtiyacı olan yem bitkilerinin üretilmesi bakanlığımızın hedefi. Bugün de bu dikimi ondan dolayı yapıyoruz. İnşallah iyi sonuçlar alırız, olumlu sonuçlar alırız. Eğer sonuçlar iyi olursa bundan sonraki süreçte inşallah bu ekimi diğer bölgelerde de yaygınlaştıracağız. Ben belediye başkanımıza, katılan diğer arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Çiftçimize hayırlı uğurlu olsun.